Kütahya'ya güneybatıdan girdim. Aşağısı tarihte Aizanoi yolu. Araçlar buradan geçemeyeceği için Çavdarhisar'a bugün Afyon tarafından gidiyoruz. Ama burası tarih boyu iki antik kenti Kotyaion ve Aizanai'yi birbirine bağlayan yoldu. Burası Kapan Çayı şehre buradan giriyor. Kütahya'nın ortasından geçen tarihi akarsu. Buraya kadarki kısmı hala açık ama maalesef buradaki çeşmeden sonrası artık yerin altından akıyor. Etrafa baktığınızda tarihte gözüken halini modellemişiz olarak gözüküyor ama tarihte nasıl gözüktüğünü keşfetmek hiç o kadar da kolay değildi. Yakupoğlu'nun bir resminin Kırklar Dağı'nı gösterdiğini keşfedince önündeki su birikintisi kafamın bir yerinde öyle bekledi. Ta ki bir yıl sonra bir fotoğrafta uzaklardaki gri bölgenin su değil de gölet olabileceğini keşfedince işlerin rengi değişti. Daha sonra şunu öğrendik ki Kapan Çayı Kütahya'ya yoğun bir şekilde giriyor tarih boyu ama burada sonra bir şekilde su inceliyormuş. Demek ki insanlar suyu burada doğal bir havzada tutuyorlar. Böylelikle sel basarsa buraya basıyor veya buradan bir sonraki bölüm Çatalçeşme'ye kadarki olan bölüme basıyor. Şehir bu sayede çayın hemen kenarına bile konaklar yapabiliyor. Çünkü şehir güvende oluyor. 1300 yıl Roma İmparatorluğu'nun bünyesinde kaldı Kütahya. Dünya tarihinin en müthiş mühendislik imparatorluğu. Elbette ki suya bir çözüm bulmuştu ve pek çok şehirde şehirlerin girişindeki bu su hem suyu kontrol etmek için hem de sudan yararlanmak için bir bende sahip. Kütahya'da biz Kütopya'ya buraya Roma su bendi koyduk. Kütahya, Türkiye'de pek çok ilde Roma su bendi var ve bulundu. Ama Kütahya'daki bulunmadı. Belki de burada olduğunu düşünüyoruz. Hatta çok büyük ihtimal veriyoruz buna. Ve çünkü başka Kapan Çayı'nın hiç doğal duracak yeri yok. Zaten bu yüzden Kapan Çayı'nın ta ileri köylere kadar her yer ağaçlandırılmış. En son 84'te bile çok yoğun bir ağaçlandırılma yapılmış ki Kapan Çayı'nı durduracak tek bölge burası. Buraya da ev yaptığımız için artık buradan önceki bölgeleri durdurmak zorundayız. 1950'lerde ya da 60'larda burada artık göl yerini doldurmaya ve trafiğe ve binalara bıraktı. Bugün hala burada yerleşim var. Roma su bendi şehre giren suyu kontrol eden bir yapı.
Ankara'da benzer bir bent, benzer de değil, tıpatıp aynısı Roma su bendi kaldırıldığında 300 kişinin öldüğü bir sel felaketi yaşanmış. Biz de dedik ki Kütahya'da Kapan Çayı'nın iki yanına setler çekilmesi 1900'lerden de önceye rastlıyor. 1800'lerde Kütahya'nın başına gelmeyen kalmamış, pek çok sel felaketi olmuş. Öyle ki Anadolu Beylerbeyliği başkentliğini kaptırmış. Acaba dedik, Kütahya Roma su bendini kaldırdıktan sonra 1800'lerde mi başına gelmeyen kalmadı? Çünkü ondan önce Anadolu'nun en önemli kenti, Osmanlı'da Anadolu Beylerbeyliği'nin başkenti, binlerce yıl hiçbir şey olmayan şehirde birdenbire yüzyıllarca sel felaketi oluyor. Acaba bu büyük hata mı bunlara neden oldu ki halkımız burada su bendi olmasa da burayı korkunç yoğun bir ağaçlandırmaya tabi tutmuş. Ağaçlar derelerin iki kenarında Kütahya'da her zaman çok önemli ve çok gerekli. Çünkü bir süzgeç etkisi yapıyor. Suyun tamamını tutmasa da bir kısmının yoluna devam etmesini sağladığı için seli durduruyor. Bu arada ileri şuranın adı da Güllü Dere Sokak. Halkımız Kapançayı'nın farklı bölgelerine farklı isimler vermişler. Bugün ne Roma Subendi, ne Gölet, ne Güllü Dere, ne buradaki güzellikler, köprüler maalesef artık hiçbiri yok. Buranın tamamı basit evlerden oluşan bir yerleşim bölgesi.